Ben, evet bugün yanımda Efe var. Efe ne yapıyorsun?
Ben Efe değilim, adayım.
Evet abi.
Ya
<laughs> Abi canım çok az ama.
aşağı
Dünya, dünya en komik videosu.
Ay. Çok komik bir şekilde Freddy'yi aşağı düşürdüm.
Ee, şey dedim Metin Bey'le bir görüşeyim.
<laughs> Freddy.
Evet.
Ondan sonra e, bakayım o ne diyecek, ona göre yüksek ihtimalle
Ben gülüyorum ya. Ben kendimi bozmazsam. Neyse video. Abi video yapacağız. Dost olmamız lazım bizim. Bizim dost olmamız lazım, tamam mı?
Onu ben ağaca tırmanıyorum.
Hayır hayır hayır.
Ya abi dost olmamız lazım. Şey yardım etmem lazım. Videodayız. Kendine gel.
E diyorum ağaç kırıyorum.
Yok zaten
E, niye yukarıya tırmanıyorsun?
<laughs> Yukarıda ağaç daha fazla.
E alttan yukarı gidiyor ya. Hadi. Hadi hadi.
ya.
Hadi hadi matematik olarak. Matematik mi artık onu da bilmiyorum da hadi.
Yani işte gerçi orası
O oluyor ya.
Bilmiyorum ki.
orasında şu anda tek sıkıntı şey
<laughs> Şaka
Neyi?
süre
yaptım, şaka yaptım.
Neyi bilmiyorsun?
kaç aylık.
Matematiği dedim ama biliyorum aslında.
Abi.
Onur ne düşünüyorsun video çekerken?
Abi. Hiçbir şey.
Bir şey mi?
Evet hiçbir şey düşünmüyorum.
Yani işte onunla ilgili bir program söylemedi zaten. Ayın Eylül'ün dördünde başlarız falan diye onun öncesinde bir
Önceden utanıyordum.
Ne?
toplantı toplantı yapacağız dedi.
Önceden ama video çekerken utanıyordum.
Utanıyor musun?
Bakalım.
Önceden de.
Önceden utanıyormuş.
İşte onunla netleşirsek sıkıntı kalmaz. Hani atıyorum
Evet çünkü eş, ilk videolarımdan oluyordu.
Onur,
ya
Ha.
ben seni izliyorum ya, bu videoyu da izleyebilir miyim?
bağdayım ya ondan dolayı.
İşte işte ya.
He, aynen öyle.
Ne ismini ne koydun?
Şeyde bazen gidiyor bazen geliyor kusura bakma.
İşte, ben,
Nasıl açacağım bunu?
işte kendi kanalımı yaz. Ondan sonra bak benim kanalımın adını yaz. Tamam mı?
Hı.
Ondan sonra oradan benim kanalıma gir. Orada ise en son çıkan video olarak bu videoyu gösterir.
Yedi tane odunum var.
Benim de benim de yirmi yerde e, videom.
Sekiz oldu.
Video adını ne koysam? Aday ya Minecraft.
Bakalım oldu. Teşekkür ederim.
Ada ile video çektim. Demesem daha mantıklı.
Tamam. Adayı video çektim olacak.
Vallahi tahmin etmiyorum. Ben ben de tahmin etmiyorum ama
Tabii seni tanımıyorlar.
Evet.
Dın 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 dın.
Onur ara sıra seninle birleşik olduğumuzda ben de seninle videoya giriyorum.
Dın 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 dın. Haydi.
Haberin olsun değil mi?
ya olmadı adam taşralı gelmeyecek.
Bizi de tanıyor, beni de tanırlar.
Onu kendim de ben ben kendi
Araya ya video çekiyoruz da.
Sen...
ona gönderirim.
Arya video çekiyoruz, gelme.
O oradan oradan hazırlar artık.
Şu anda Minecraft videosu çekiyoruz. Bahçeleri kapat.
Gel.
Ah ayağım gitti.
Abi ya arkada <laughs> video var. Umarım telif yemeyiz.
Benim ne kadar tatlım olduğunu göstereyim mi size?
Benim ne kadar var?
Bak.
Metin Bey'le görüşeyim.
altmış dört.
Ben eşya yaptım kendime. Bu arada.
Benimki altmış dört tane şeyim var.
Bu.
Ee, konuşuruz yine
Onur bir beni göstersene. Beni hiç gördün mü?
Teşekkür.
Neyse arkadaşlar envanteri konuyu aç. Boğuluyorum. Arkada video açmış araya ya. Umarım telif yemeyiz araya.
Şu anda videoda Onur öldü ve şu anda Onur neredesin? Ben seni kaybettim.
Ben öldüm ya.
Kaybettim, neredesin?
Vallahi bilmiyorum.
Nerede doğdun?
Ben köy, köy arayalım, arayalım mı?
Evet ama seni bulmam lazım ilk önce. Canım benim selamım.
Selamünaleyküm. Gel gel.
Geliyorum. Bekle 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 bekle. Geliyorum.
Onun üstüne kaçıyorsun.
Koş koş. Freddy, Freddy benden daha hızlı koşuyor bu arada.
Çünkü ben hızlı koşmayı açtım. Abi maden bulduk. Taşlı bir yerler.
Freddy gidiyor, Freddy gidiyor, Freddy, Freddy.
Taşlı yerler buldum.
Allah Freddy. Freddy dur.
Taşlı yer.
Freddy bir dakika.
Ben seni gördüm ya, arkandayım.
Kaldım burada. Nasıl gidiyor?
Bak buradan. Bu köprüden.
Nerede?
Orada bir köprü var ya bir gel.
Ben de öyle yüzeyim.
Oradan.
Nerede?
Bak orada orada bir delik var ya. Ya bir gelir misin sen?
Neredesin? Heh.
Bak buradayım bak. Bak. Buradaki delik var ya güzel kardeşim.
Hı.
O delikten git diyorsun. Ben bu...
Buradan mı gideceğiz?
Evet. Buraya gideceğiz. Ben tabii buraya kendime merdiven yapıyorum. Diyorum.
Ben çıktım, ilk de eşyalarım gitmemiş, bir sürü eşyam var çünkü.
Ben tahta... Ay.
Ben valla ne bulursam topluyorum. Mesela benim öyle bir şeyim var.
Abi deniz kızı kelimesi duydum.
Ne?
Deniz kızı kelimesi duydum bayağı bir. <laughs> Ya neden? Umarım teliflemeyiz. YouTube'a
Ayrıca bizim yanımızda telefon izlemek zorunda mısın?
cevap da vermiyor ya.
Uyudu mu?
Ben ne bileyim, buraya üç tane ben et diyorum.
Evet. Nasıl? Hayvan mı öldürüyor?
Evet.
Yazıktır. Öldürme. Boş ver.
Ya kurban kurban kesiyoruz burada.
Şaka yaptım. Şaka şaka.
Kurban hani koyun eti sever misin?
Evet.
Var var. Koyun eti bile var. Tek tavuk eti, eti yok. Bir de inek eti. Onlar da yakında stoklu olacak. Abi video ne kadar oldu ya. Umarım ondaki umarım böyle bayağı fazla olmamıştır.
Onur neredesin?
Ben ne bileyim.
Karşı adada mısın?
Yok. Bu karşıda var ya. Ben de denizin yanındayım bu arada.
Deniz mi?
Ben buradayım baksana.
Hani ka karşı adada çok mu mesafe var? Yok. Ben galiba seni buluyorum ya.
Ben hissettim sanki. Köy bulalım ya.
Ben karşı adadayım. Ben bu arada karşı adadayım.
Ben az önceki adadan geldim buraya.
Ya abi sinek sesi mi? Arı sesi mi? Ne sesi bu ya? Abi bir yandan böcek, bir yandan e, şey, bir yandan.
Aa, domuz buldum. Domuz eti yenilir mi? Yenilmez.
Benim bildiğim
Evet ama Minecraft'ta yiyebiliyorsun.
neden İngiliz? Ne? Çünkü Türk değiliz. Ha?
Aha. Tavuk buldum. Tavuk çok iyi.
Ben de tavuk öldürüyorum. Ben, ben yatak yapabileceğim desem.
Allah. Dur. Lütfen.
Ben şu anda yatak yapabiliyorum.
Vallahi mı?
Evet.
Bana da yaparsın.
Ama üç... Ya Ari lütfen üstüme ayağını uzatma. Bak videodayım bak.
Arya videodayız.
Ari yapma ya.
Hadi güzel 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 hadi hadi.
Biz burada video çekme.
Onur sen bizim olduğumuz odada mısın yoksa karşı adada mı?
Karşı.
Nereye ben oraya sığamam kızım.
Mesela diğer ada mı?
Baba
Gelmeyeceksin şeye. Onur neredesin?
Ha. Ben ne bileyim. Abi bebek ağlaması falan da var bu videoda.
Yakalamıyorum seni.
Bu dünyanın en garip videosu olabilir mi?
Evet, Aryalı, adalı,
Onurlu, çadırlı
Onurlu, <laughs> çadırlı video. Videolu video. <laughs>
video içinde video. Hem çadırda kalmış hem içinde video. Böyle
Onur tilki buldum. Tilki de yenmez.
O sırtımı.
Ne oldu?
Aa, kapatın burayı. Acil kapat.
Ne oldu?
Acil kapat. Kocaman bir, uçan bir şey vardı karınca gibi. Ne karınca gibi?
Yemin videoyu kapatma.
Yok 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 korktum. Tamam tamam. Araya bir dakika açayım mı?
Hayır.
Lan kocamandı ya. Gördünüz mü bu arada?
Onur ödümü kopardı.
Abi. Abi çok korktum.
Ay.
Bu ara bu
Anne senin yüzünden öldüm.
Bir dakika ben de senin için alacağım.
Onur öyle aynı yerde doğalım.
Kocamandı bu arada.
Baba gel. Onur ben doğduğumuz adadayım. Sen de öl.
Ben de ben de oluyorum aynı şekilde ölüyorum.
Hala video var mı?
Evet.
Şu anda e, girdiğimde herhalde kendi videomu şey izleyeceğim.
Videoyu bitirip yayınladığımda mı?
Evet.
Tamam.
Onur Baba kırk dört boldu.
O kardeş.
Onur Baba. Onur Baba.
Sana Freddy değil. Peki Freddy nasıl bu oldu?
Hakikaten.
Freddy nasıl öldü? O robot değil mi?
Nasıl?
Freddy robot değil mi arkadaşlar?
Evet. Onur'un kanalı, Onur'un kanalına herkes abone olsun.
Minecraft'ın benim binbaşı. Evet. Ya koyuna vuruyorum dedim ben.
Lan bana biri vuruyor.
Koyun vardı önümde.
Ölüm. Kaç tane yünün var?
Beş. Bir tane koyun lazım bir gün.
İkimize de mi yani yapacağım? Sabah yapabiliyor musun?
Hayır, neler yok. Hayatta kalma.
Ya hadi bir tane bulayım da koyun. Nerede yatarsak yatalım. Bak yine kaybettim seni.
Ben so ben de kaybettim. Ama ben nereden gittiğimi biliyorum.
Ay Freddy Creeper geliyor.
Nereye?
Freddy benim yanıma gizli gizli fırı fırı.
Ya bana Onur, Onur. Ne? Ben, ben insanım.
Onur, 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 Onur.
Dirseğimle senin kafana vurduğumda. Bu arada arkadaşlar şu anda şehir dışındayım.
Ne?
Şehir dışındayım.
Evet. Onur şu an. Onur şu anda Muş'ta değil mi?
Ya abi koca. Ben mıyım? Belki, belki değildim. Videodayız. Belki değildim.
Onur.
Evet.
Çadırda kalmasak mı? Ödüm kopuyor. Arkadaşlar şu anda bir sinek olayımız var da.
Kocaman yani benim baba parmağım kadar bu kadar. Hatta daha da uzundur.
Yarabbim çok korkuyorum. Ay arkadaşlar. Onur ben şimdi ilk defa kendi kanalımı açtım. Yani açacağım. Annemiz verirse tabii.
Yani
Annemizin versin inşallah.
benim işim veriyor yani.
Ok, okçu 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 geldi benim yanıma.
Onun adı iskelet yanlış.
Ya korkudan okçu dedim.
Şu
Ne oldu?
öldüm birbirisi vurmamış için.
Dur ben de ölüyorum o zaman. Öldüm.
Burada creeper patlamış.
Ben de öldüm.
Aa seni gördüm. Dur sana tünel açıyorum.
Onur ya ışık falan yok mu?
Nerede?
Işık falan.
Minecraft'ta.
Evet.
Yok.
Neredesin? Ha buradasın.
Ben tilki.
Abi canım.
Aa, hayır yavru zombi. Yavru zombi var.
Hayır hayır hayır. Hayır.
Yavru zombi. Dur be adamım.
Zaten ölsem yine aynı.
Ben her şeyi ben bu ara her şeyi vuruyorum.
Yalnız eşyalarımız nasıl gitmiyor ölünce?
Durmadan klik atıyorum. Çünkü envanteri koruya açtım. <gasps> Öldürdüm.
Oh be.
Öldürdüm.
Ya yazık ya.
Öldürdüm.
Çok sonunda.
Allah'ım. O da Minecraft'ın en iyi oyuncusu mu ne? Onu öldü.
Yanlış.
İskelet ko geldi benim yanıma. İki tane iskelet ko.
Ben de gördüm. Ben hemen kaçtım onu gördüğümde.
Bir tane iskelet öldürsem aslında aşırı güzel olur.
Ben öldürene kadar.
Öldün mü?
Sende hiç böyle eşya falan var mı?
Var. Hem de bir sürü.
Ne var? Yarım kayıp.
Ne?
Yarım kayıptı.
Zaten eşyalarımız gitmiyor biliyorsun. Bak benim eşyalarım bunlar. Onur. Bak acil. İskelet. <gasps> Örümcek. Allah! İskelet birbirine saldırıyor salaklar sizi. Ben şuradan.
Ya niye kötü şeyler diyorsun? Kötü şeyler deme.
Onur nereye gittin? Öldün mü?
Cennete gittim ben.
<laughs> Cennet. Allah ben de cennete gidiyorum. Cennete.
Abi! Abi ekran fotosu alıyorum.
Neden?
Çünkü üst üste binmiş zombiler.
Valla bakayım.
Evet bir dakika fotoya bakacağım.
Bir bakalım.
Aa üstündeydi. Evet. Hayat üstünde. Çektim.
Bakayım.
Gözüktü mü? Bir dakika arkadaşlar. Video bu arada bitti. Bay bay.